Şey, buz tutturuyor içi.
Herkese selamlar. Bugün farklı bir güzergahtayım. Kar indiğine gideceğiz. Şu an bulunduğum ortam benim kışın iglo yaptığım yer ve kampta yaptığım yer. Manzaramız bu şekilde bakın. Göknar ve sedir ağaçlarıyla çevrili. Bugün dağ evi videosu olmayacak. Kar indiğine gidip pekmezde güzel bir karla pekmez karıştırıp yiyeceğiz. Şimdilik bu şekilde arkadaşlarımla beraber ben yola koyuluyorum. Bakın burası kışın kardan iglo yaptığım yer. Hemen burası da yazın, geçen yaz kampta kaldığım nokta. Manzaramız bu şekilde. Evet, geldik. Az kaldı. Evet bakın. Şu noktadan geldik. Bu şekilde. Ve kar çukurumuza, kar inliğimize adımımızı atıyoruz. Gerçi az önce attık. Şimdi video çekiyorum. Bakın her seneden fazla kar var bu yıl. Kışın çok kar yağmıştı. Bunun nedenlerinden başlıcası kışın karın fazla yağması ve yazın soğuk geçmesinden dolayı karlar erimemiş. Bu şekilde bakın şu bölüm geçen yıl yoktu. Bu sene var. Oradan anlayabiliriz. Çok sarp bir dik bir kayalık olduğu için aşağı inmesi oldukça zor.
Buz tutturuyor içi.
Sen üşümüş gibisin lan. Tüylerin diken diken olmuş.
Barış al.
Evet. Ortam nasıl?
Ortam süper. Buz gibi.
Şahane.
Aladağ'dan serin.
Teriniz soğudu mu arkadaşlar?
Buz gibi olduk. Hasta olacağız bugün işte.
<laughs> Soğuk soğuk terliyorsun.
Şuradan da kar çıkardık. Yine çıkarıp pekmezle karımızı yapacağız.
Kar eridi lan.
Geçen yıl aşağıya kadar inebiliyorduk ama şimdi bakın şu bölümden aşağıya inmek imkansız gibi bir şey. Yani risk atmaya gerek yok. Zaten aşağıda ne olup bittiğini daha öncesinden bildiğim için şu köşede mağara var. Biraz gidiyor. Ondan sonra daralıyor. Ondan sonra da pek gitmedik zaten. Herhalde ondan sonra sonlanıyor. Bu şekilde bir ortam. Hafiften şu kısma da gidiyor. Dönüyor. Bakın buranın neminden dolayı yosunlar tutmuş. Ve şu parça da aslında düşmek üzere. Yıllar itibariyle bu da düşecektir. Aynı o taşlar gibi. Bakın ağzının genişliğine. Şu yukarı doğru esniyor. Şurası dar. Ama yukarı doğru çok genişliyor. Bu şekilde havada bulutlandı. Bu iyi bir haber. <laughs> Benimki acıtmaz yalnız.
Benimki mi?
Benimki acıtmaz.
He, seni acıtmaz ama benimki var ya, yere yapıştırırsın.
Ulan niye saklanıyorsun? Kenara kaçsana.
Hiç acıma yok ya.
Tamam hadi gel.
Sizce neye benziyor bu? Meşhur noktamıza geldik. Fil taşı. Evet, Karinliğinden çıktık. Burada bir su çıkan yer var. Kuşlar da sulanmaya gelmiş. Bakın şöyle bir mağara. Az bir şey içeri giriyor. Asıl su şuradan geliyor. Şöyle bir suyu var. Zor durumda kalındığında o da içilebilir. Kuşlar banyo falan yaptığı için pek hijyenik değil. Dediğim gibi zor durumda kalınırsa içilir. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Evet, şu an Maraş sınırındayız. Karşısı Andırın ilçesine bağlı. Burada yaylalar var. Şu an hava sisli. Burada da Ağaca Dağı var. Bölgeye hakim olanlar Ağaca Dağı'nı bilir. Çok keyifli bir manzarası var ya. Evet, kekiklere kavuştuk. Yalnız ada çayı yok. Bununla idare edeceğiz. Hatta mantarlar da var. Onları da size göstereyim. Mantar toplamayacağım ama kekikler şahane. Tam çiçek açmış. Şu an toplamanın tam zamanı. Bu şekilde kaya kekiğinin aroması da çok iyi. Zahter diye de geçiyor. Bunları toplayıp seneye kadar kullanacağım.
Evet, şunların güzelliğine bakın. Almayacağım dedim ama birkaç tane alayım. Şöyle bir demet kadar. Belki ihtiyacımız olur. Bunun çay bu arada uykunuzu getiriyor. Uykusuzluğa iyi geliyor. Onu biliyorum. Daha çeşitli faydaları var ama şu an bildiğim o.
Pazartesi buraları toplarım ha.
Şunlara bak. Evet, bugünkü serüvenimizin sonuna geldik. Başladığımız yerde bitireyim dedim. Bundan sonra biz dönüş yoluna geçiyoruz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Doğada kalın.